Merhabalar, daha kıvrak bir zeka için sekiz basit öneriye kulak verin. Güne su içerek başlamak, düzenli not tutmak, asansör yerine merdiven kullanmak, şekeri azaltmak gibi değişikliklerle zihninizi geliştirebilirsiniz. İşte daha kıvrak bir zeka için herkesin yapabileceği basit şeyler. Her sabah su için. Uyku boyunca vücudunuz susuz kalır. Sabah yataktan kalkar kalkmaz mutlaka bir bardak su için. Zihin yeteneğiniz artacaktır. Çalışırken yeşil çay için. Çalışan insanın vazgeçilmez içeceği kahvedir. Ama zihni uyaran ve ona iyi gelense yeşil çaydır. İçinde bulunan amino asit sayesinde beyin dalgalarında artışa neden olur. Böylece uyku getirmez ve yaptığınız işe rahat odaklanmanızı sağlar. Gün boyu şeker kullanmayın. Şekeri tamamen hayatınızdan çıkarmanız esasında çok daha iyi olur. Yüksek miktarda kullanılan şeker yüzünden beyin fonksiyonları iyi çalışmayabilir. Haberiniz olsun. Sosyal medyaya günde iki defa bakın. Dizi veya film izlemeyin, oyun oynayın. Super Mario oyunu bile beynin gelişiminde önemli bir etkiye sahip. Televizyon izlemek yerine kitap okuyun. Kitap okumak tıpkı video oyunundaki gibi zihninizin ve hayal gücünüzün gelişmesine yardımcı olur. TED konuşmalarını izleyin. Son yılların ilham veren konuşmalarını düzenli olarak izlemek ufkunuzu açar. Küçük egzersizler yapın. Beden ve zihin birbirine sağlam iplerle bağlıdır. Gün boyu sadece zihni çalıştırmak yetmez. Bedenin hareketi de zihninizi açar. Doğada yürüyün. Ormanda yapacağınız bir yürüyüş kaslarınızı kuvvetlendirirken beyninize de güçlü bir uyarıda bulunur. Sizinle aynı fikirde olmayanlarla konuşun. Herhangi bir konuda aynı doğrultuda düşünmediğiniz biriyle arkadaşça bir tartışmaya girin. Böylece hem fikirlerinizi savunur hem de haksızsanız da karşı tarafın savını dinlemiş olursunuz. Bu tip tartışmalar kelime dağarcığınızı geliştirmekle kalmaz, özgüveninize de iyi gelir. Planlı yaşayın. Her zaman yanınızda küçük de olsa bir not defteri olsun. Program yapmak ve aklınıza bir fikir geldiğinde not almak hem merak duygunuzu hem de mantıklı düşünme yetinizi geliştirir. Gün sonunda ertesi günün programını yazın. Bu üretkenliğinizi artıracaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.